Bu sadece Beşikdüzü'nün mevcut köy yolları dört yüz kilometre. Buradan Samsun'u geçiyor. dört yüz kilometre. Eğer bu görev bize takdir görülürse halkımız tarafından muhtarlarla beraber her ay bir toplantı yapacağız. Öncelik eşit. otuz altı tane mahalle var. Eskisi değil ne yirmi beş tane köy var Beşikdüzü'nde. Her tarafa birden yetişemez bu belediyeler. Büyük şehri daha çok hırpalamamız lazım. Eskiden İl Özel'e daha yakındı. Oflusu vardı, Çaykaralısı vardı, şuyu vardı, buyu vardı. Şimdi bir Orhan Gümrükçüoğlu var. Gene belediye meclisinde ilçeden olacak ama kim daha iyi diyalog kurursa, kim daha iyi onunla beraber işte hasbihal ederse, kim daha onun artık daha suyuna giderse, kim daha kapısından içeri daha rahat girerse işi alırız. Yaparız yani. Bir sıralama, öncelik sırası verilir bu köylere. Ona göre yapılır. Su tabii ki en başta gelen meselemiz bizim Beşikdüzü'nün köyleri için. Benim o diğer dediğim şeyler, buraya bir üniversite gelmesi demek, sizin suyunuzun akması demek değil. Anladın mı? Ee, yani onlar ayrı bir kanaldan yürürken büyük şehir, şimdi yol onun. Bu ana yollar falan onun. Su onun. Kanalizasyon onun. İtfaiye onun. Mezarlık büyükşehirin yasa gereği. Ne kaldı bana? Belediye başkanı olsam bir çöp kaldı. Ulan ben buraya çöp toplamaya mı geldim? Çöp toplamaya mı geldim? Onu söylüyorum yani. Beşikdüzü Belediye Başkanı'nın görevi çöp toplama mı? Yok. Beşikdüzü Belediye'nin başkanının görevi Beşikdüzü'nde değil, Trabzon'da, Ankara'da. Oradan buraya ne alabiliyorsun?
Evet, bir baktım.
Ne alabiliyorsun oradan yani? Mesele bu. Olur ya, güzel şeyler olursa canınızı sıkmayın ya.
Orhan abi.
Vallahi olur ya. Çalışacağız, göreceksiniz. Tamam mı?
Orhan abi. Bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Bu arada ben M H P'liyim. Yani buradaki AK Partililer size oy verebilir ama siz M H P'lilerden oy istiyor musunuz? Onu da bilelim yani.
Ya bak şimdi, bak o ayrı bir konu. Bak şimdi ben diyorum ki bak, siz burada bunu bir yerel seçim olarak düşünelim, tamam mı? Yerel seçim olarak düşünelim. Belki bir M H P'li arkadaşım bana gönül koyabilir, neden AK Parti'den aday oldun diye. Ama o arkadaşlarım, o arkadaşlarım hep şunu söylüyorum. Ben herkesin belediye başkanı olacağım. Dedim ya biraz konuşmamın başında. Arkadaşlar bu Türkiye'nin bir gerçeği. Şu Türkiye'de bir gerçek var. Nedir o gerçek? Beşikdüzü'nde belediye başkanları tabii ki geldi geçti. Ama siyasi iktidar hangi partidense, hangi partidense e, oraya daha çok hizmet veriyor. Ben M H P'li belediye olmamasına rağmen bizim desteklediğimiz kendi ilçem olduğu için hep Beşikdüzü'nü her ay beş yüz altı yüz, beş yüz altı yüz yollardım. Her dönem buraya afeti alırdım. Üç kat sayı, dört kat sayı. Adamı şımarttım böyle, belediye başkanlığını şımarttım parayla, boğdum onu. Hasan Bahadır gülüyor burada şimdi.
Ya, o kaydı diyorum.
O, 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 o belediye o belediye başkanı belediye başkanı kardeşim bana her gittiğimde şöyle derdi. Vekilim geçmiş olsun. Ben de derdim ne oldu? Hayırdır başkan ne oldu? Ya Beşikdüzü'nde gene afet olmuş, gene afetten çok para almış. <laughs> Hadise bu, hadise bu. Ya bu iyi olur, iyi olur, tamam mı?
Yalnız abi
Siyasetin bir gerçeği, İktidar Partisi. İktidar Partisi de tepinirsen İktidar Partisi'nden kendi memleketine hizmeti daha rahat alırsın. Hiç önemli değil. Parti farkı yok. Herkes herkes. Bu bir yerel seçim. Genel seçimde gidin istediğiniz partiye verin. Hizmet almak istiyorsanız İktidar Partisi'nden olmak zorunda. Ha? Ya bana dediler ki Perşembe günü meydanda şimdi dansöz oldu Orhan dediler. Dansöz. Ben de dedim ki tamam ya, bu Beşikdüzü için dansöz olmak gerekiyorsa oldum ya, ne yapayım dedim ya. Ne yapayım dedim. O kadar nefsimi açtım ya.
İlk iki, ilk iki.
Bebek.
Yani siz de yani bizlere yardımcı olacaksınız diye biz de sizlere yardımcı olacak.
İnşallah.
Yani bu işleri başarı aşacak yani.
İnşallah.
İnşallah. Aşacağımıza inanıyorum. Yapar mısın? Yaparsın yani.
Ya Orhan abi bu
Yani çalışır mısın? Çalışacaksın.
Basit işler, onlar basit işler. Onlar hepsi hallolur. Sen merak etme. Görürsün onları.